Seninle bir anlaşma yaptık.
Evet yaptık.
Şimdi benden mallarını teslim etmemi bekliyorsun.
Ha yo yo. Şimdi değil. Sabah 10'da teslim etmeniz yeterli. Yani 10'a kadar vaktiniz var.
Depodaki mallar yandı. Sabah 10'a kadar tonlarca pamuğu bulmam imkansız. Şimdi senin kötü niyetli bir adam olduğuna inansam, beni zor durumda bırakmak için depodaki mallarımı asit döküp yaktığını düşünebilirim.
Düşmanınız olduğu belli.
Topraklarımdan böyle bir parça koparabilmek için depodaki malımı yakmaya çalıştığını düşünebilirim.
Ömer Bey, her ne kadar gece vakti bu depoların arasında sizinle sohbet etmekten hoşlansam da bu tür asılsız iddialardan hoşlanmam.
Kısa kes diyorsun yani.
Aynen. Ya parasını ödediğim pamuğumu verin ya da anlaşmadaki gibi pamuğun yerine toprakları verin.
Ben de öyle düşünmüştüm. İbo, sen beni salak mı sandın? O anlaşmaya toprak maddesini eklemeye çalıştığın an niyetinin pamuk olmadığını anladım.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Şu demek oluyor. Asit döküp yakmaya çalıştığım pamuk değildi. Posasıydı. Depoyu yakacağını biliyordum. O yüzden pamukları başka bir yere taşıdım.
Beni bu tür asılsız iddialarla daha...
Avukat bey. Murat Bey kamyonlardaki pamuğunu teslim edip evrakları imzalatıp gönderebilirsiniz. Tabii şimdi <laughs> bunca pamuğu ne yapacağını düşünmen lazım değil mi? Aslında benim bir fikrim var ama tabii şimdi burada göstermem ayıp olur. O Zehra'ya da söyle. Biraz daha akıllı olsun.